Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hünkar beğendi yapacağız. Zeytinyağını tavaya aldım, ısındıktan sonra kuşbaşı doğranmış etleri ekliyorum. Biz iki kişiyiz. İki kişiye yetecek kadar kuşbaşı doğradım arkadaşlar. Yaklaşık 250 gram kadar var galiba. Etler suyunu salıp piştikten sonra soğanını ekleyeceğim arkadaşlar. Et suyunu çekerken biz de patlıcanları hazırlayalım arkadaşlar. 1 yemek kaşığı tereyağını tavada eritiyorum ve 1 yemek kaşığı unu kavuracağım. Daha sonra da patlıcanları ekleyeceğim. Şimdi de soğanları ve biberleri ekliyorum. Arkadaşlar unu kavurdum. Şimdi patlıcanları ekliyorum.
Anne. Anne. Anne.
Bir çay bardağı da süt ekleyeceğim şimdi.
Anne. Hemen kapıya koşalım. Kapıyı açıp
Şimdi biraz tuz ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra biraz karabiber ekliyorum.
terliğimi tamam mı? Oraya çıkıp baba diye sesleneyim.
Biraz sütünü çektikten sonra da kaşar peynirini ekleyeceğim.
Ne? Baba. Ne yiyeceğim?
Etler kavrulurken arkadaşlar bir tatlı kaşığından biraz fazla salça ekledim. Şimdi kavuruyorum. Birazdan da domateslerini ekleyeceğim ve 2 su bardağı da sıcak su koyacağım arkadaşlar.
Evet. Ne olmuş? Baba.
Patlıcanlara geldim şimdi. Yarım su bardağı kadar da kaşar rendesi ekliyorum arkadaşlar.
Baba. Hayır, küçük ayaklar gelmiyor. Büyük ayaklar. Ay, çık çık çık, geliyor geliyor, çık dedi onu. Bu taraflar değil. Buradan adı. Koy. Ay, elleme elleme, sakın bu kenarları.
Şimdi domatesleri ekliyorum.
Benim tatlı kızım. Koş. Koş koş koş. Elime değmeden bir sarıl.
Domatesler yumuşayınca bir su bardağı su ekledim arkadaşlar. Şimdi yarım su bardağı daha ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı su yeterli. Şimdi tuzunu ve karabiberini atacağım.
Anne. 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 Baba.
Tamam oğlum.
Baba.
Evet.
Baba. Baba. Baba.
Baba yüzünü yıkadı, evet.
Karabiber ekledim. Şimdi toz biber ekleyeceğim. Ne oldu? Ne oldu? Ay ne güzel olmuş.
Baba.
Evet, baba yüzünü yıkadı. Çok güzel olmuş. Şimdi kapağını kapatacağım. Suyu çekene kadar pişecek.